Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır baklavalık yufkadan cevizli gülzade tatlısı yapacağız. Çıtır çıtır, çok pratik ve çok lezzetli bir baklava tarifidir. Bayram sofralarınıza, misafir davetlerinize yakışacak inanılmaz bir baklava tarifi. Dilerseniz önce çıtırtısını bir dinleyelim ve daha sonra tarifimize geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz için beş su bardağı şeker, beş su bardağı da su kullanıyoruz. Kullandığım bardak standart iki yüz milimlik bardak ölçüsüdür. Ben bol şerbetli bir tatlı yapıyorum. Siz daha az şerbetli olsun diyorsanız dört su bardağı şeker, dört su bardağı su da ilave edebilirsiniz. Ama tam kıvamında bir baklava yemek isterseniz beş su bardağı şeker, beş su bardağı da su ilave edin. Bir küçük limonumuzu da koyuyoruz. En az yarım saat kaynatacağız kıvam alana kadar. iki yüz elli gram tereyağımızı ben erittim ve süzdüm. Üzerinin köpüklerini de aldım. Bir su bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. iki yüz milimlik bardak kullandım. bir iki yemek kaşığı kadarını baklavayı yapacağımız tepsinin üzerine döküyoruz. Tabanını yağlamak için. Bir taraftan şerbetimiz kaynamaya başladı. Dediğim gibi en az yarım saat kaynatıyoruz. Şerbetimizin daha çabuk kıvam alması için de içerisine bir çay kaşığı kadar zeytinyağı damlatırsak şerbetimiz daha çabuk kıvam alacaktır. Koyu kıvamlı bir şerbet kaynatıyoruz ve daha sonra ılıması için bir kenara ayıralım. Şimdi baklavalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Ben sekiz yüz gramlık hazır baklavalık yufka kullandım. iki su bardağı kadar ince öğütülmüş cevizim var. Siz dilerseniz fındık, fıstık arzuya göre farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şimdi baklava yufkamızın yarısını ayırdık. Diğer yarısını da üzerine bez kapatarak kurumaması için bezle kapattık. Şimdi bir tane baklavalık yufkamızdan alıyoruz. Hemen tezgahımızın üzerine serip bir yemek kaşığı kadar, çok dolu olmasın, hemen gelişi güzel yağımızdan serpiştirip bir tatlı kaşığı da öğütülmüş cevizimizden ilave ediyoruz.
Çok yaymamıza gerek yok cevizi çünkü katlayacağımız için. Ama dilerseniz siz ceviz oranını fazlalaştırabilirsiniz. Önce ikiye katlıyoruz. Daha sonra da dörde katlıyoruz. Ve şimdi de üçe. İlk önce açık tarafını katlayalım. Daha sonra diğer tarafını da katlayıp şimdi tatlımızı rulo halinde sarıyoruz. Tepsimizin tabanını yağlamıştık. Tepsimizin baklavalarımızı tepsimize sararak hepsini alıyoruz. Hemen yufkalarımız kurumadan hızlı bir şekilde saralım. Çünkü baklavalık yufka biliyorsunuz hemen paket açıldıktan sonra kuruma yapabiliyor. Bir de taze bir baklavalık yufka kullanırsak sararken kırılma da olmayacaktır. Önce hemen yağımızdan, daha sonra cevizimizden ilave ediyoruz. Önce ikiye katlıyoruz. Daha sonra dörde, en sonda üçe katlayarak Gülzade tatlımızın şeklini veriyoruz. Şimdi üçe katlıyoruz ve rulo şeklinde tekrar saralım. Gülzade tatlımızı rulo yaptıktan sonra ikili açık tarafını üste koyarsak şerbetini daha çabuk çeker. Kapalı tarafını koyarsak da Gülzade tatlımızın şekli daha güzel olur. Daha çabuk şerbetini çeksin diyorsanız açık tarafını koyabilirsiniz. Tekrar şimdi aynı şekilde hemen hızlı bir şekilde yağımızdan bir yemek kaşığı kadar alıyoruz. Aynı şekilde cevizimizden de bir tatlı kaşığı koyup hemen hızlı bir şekilde önce ikiye sonra dörde katlıyoruz. Hem çok pratik oluyor hem de çok lezzetli bir baklava tarifi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde tekrar rulo şeklinde sarıyoruz. Yağımızın artanını da tatlımızın üzerine gezdireceğiz. Hemen hızlı hızlı bütün yufkalarımızı aynı şekilde saralım. Yufkaların hepsini bir anda açmayın. Birazını bezin arasına koyun ki baklavalık yufkalarımız kurumasın. Baklavamızı yüz elli veya yüz altmış derecede en az bir saat kadar pişirin. Ben fırının ikinci konumunda pişirdim. Sizin fırının özelliğine göre değişiklik gösterebilir. Altında güzelce kızardığından emin olun.
Fırınımızın ikinci konumunda bir saat kadar pişiriyoruz. Son on dakikada sadece altını pişirebilirsiniz. Kontrol edin. Eğer pişmediyse sadece altını da bir on dakika daha pişirebilirsiniz. Daha çıtır çıtır altı da üstü de güzelce kızarmış bir baklava yemek istiyorsanız çok düşük derecede, dediğim gibi yüz elli yüz altmış derecede bir saat, en az bir saat pişireceğiz. Baklavamızı düşük derecede pişirirsek çıtır çıtır hamur olmayan çok lezzetli baklavalar yapabilirsiniz. Normal el açması baklavalarda da yüksek derecede pişirmeyin. Düşük derecede pişirirseniz baklavanız daha çıtır çıtır olur ve hamurlaşma olmaz. Hemen hızlı bir şekilde baklavalık yufkalarımızın hepsini sarıyoruz. Ben bütün baklavalarımı sardım. Tam bir tepsi baklavamız çıktı bu ölçüden. Şimdi kalan yağımızı da baklavalarımızın üzerine gezdirelim. Bir de baklavamızın yağ oranı size çok gelebilir ama çok yağlı olursa inanın baklava tam kıvamında çok lezzetli oluyor. Belki birazcık şeker oranını düşürebilirsiniz ama kesinlikle yağdan kısmayın. Çünkü baklava yağlı daha güzel oluyor. Yağda böyle daha güzel kısık ateşte kızarttığımız zaman hem daha çıtır çıtır oluyor hem de çok daha lezzetli oluyor. Şimdi ısıttığımız fırınımıza yağlımızın hepsini koyduktan sonra dediğim gibi fırının ikinci konumunda altı pişmezse ekstradan bir on dakika sadece altını pişirin. Kısık ateşte ağır ağır pişecek baklavamız. Bu baklava sunumuyla da çıtır çıtır o kadar güzel bir baklava tarifi ki çok güzel oluyor. Hem sunumu çok güzel oluyor hem yemesi daha zevkli oluyor. Sizler de bayram sofralarınıza, misafir davetlerinize bu baklavayı yapabilirsiniz. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Benim bir saat gibi bir sürede baklavam pişti. Dediğim gibi siz kontrol edin. Çünkü bazı fırınların özelliğine göre değişiklik gösterebiliyor. Baklavamızın şerbeti ılık olacak. Ben baklavayı tamamen soğuttum. Şerbeti ılık, baklavamız soğuktu. Şimdi şerbetini vermeye başlıyorum. Önce dıştan içe doğru kepçe yardımıyla şerbetimizi verelim ve en az bir gün dinlendirirseniz daha güzel sonuçlar elde edersiniz.
Dediğim gibi gül şeklinde sardığımız zaman açık tarafını üstüne getirirseniz de şerbetini daha çabuk emiyor. Diğer tarafını üzerine getirdiğiniz zaman da şekli daha güzel oluyor. İki türlü de yapabilirsiniz. Ben şimdi yarıdan fazlasını neredeyse şerbetimi döktüm. Daha sonra çeksin, biraz daha dökeceğim. üç dört saat dinlendirdikten sonra buzdolabına aldım. Ben bir gün beklettim şeyimizi, tatlımızı. Ertesi gün çok daha güzel oluyor. Ve tatlımızın ertesi günkü hali çok lezzetli oldu arkadaşlar. Sizlere iç dokusunu da çıtırtısını da göstermek istiyorum. Ben sunum olarak da yine üzerini cevizle süsledim. Siz fıstıkla da süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süslemeden de sunum yapabilirsiniz. Zaten şekli çok güzeldi. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Tekrar şöyle bir keselim ve sizlere çıtırtısını, o kadar güzel oldu ki çıtır çıtır çok lezzetli bir baklava oldu. İçi de gayet güzel oldu. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Hoşça kalın.